Herkese merhabalar. Bugün God of War Ragnarok'a hem performans hem de kalite modlarına bir bakış yapacağız ve karşılaştıracağız bunu. Şu anda performans modundayım ve arkada 4K'ya kadar olan çözünürlükte değişken çözünürlükler uygulayıp size 60 kareyi sağlamaya çalışıyor bu performans modunda. Ve gördüğünüz gibi oyunda herhangi bir FPS düşüşü olmuyor. 60 kareyi bence sağlıyor. Gördüğünüz gibi bakın sağ sol dönüşlerde daha böyle nasıl derler keskin görüntü alabiliyorsunuz 30 FPS'in aksine. Ve bence kalite olarak da çok büyük bir fark yok açıkçası. Birazdan şeyi de göstereceğim. Kalite modunu da göstereceğim. Bakın şu an aynı yere geri dönüyorum. Şimdi bir de aynı saniye bakın. Kalite moduna bakalım ve farkı gözlemleyelim şimdi beraber. Bakın şimdi menüye girdiğimiz zaman performans odaklıydık ve kaliteye geçtim. Ve bu moda geçtiğinizden andan itibaren oyunun zaten menüsünde dair bir takılma hissediyorsunuz. Ve bakın şu anda performans modundan kalite moduna geçtik. Bakın sağ sol dönüşlerde nasıl bir kare atlamayı zaten gözlemleyebiliyorsunuz doğrudan arka arkaya gördüğünüz için. Açıkçası bu oyunu oynarken hangi modda oynamalıyız? Hangisini tercih etmeliyiz? Bu çok önemli çünkü benim kendi fikrime göre bu oyun aksiyon dolu bir oyun. O yüzden hani çok fazla ekranda değişimler oluyor. Onu göz önünde bulundurduğum zaman bence FPS bu oyunda biraz da önemli olabilir. Ama eğer diyelim normalde bir yürüdüğünüz ya da daha sakin bir ortamdaysanız belki oradayken kalite modu tercih edilebilir. Bakın kalite modu da tabii grafik kalitesi direkt 4K'da yansıdığı için aslında kalitesi, piksel sayısı buna daha fazla. O yüzden oyun zaten kasmaya başlıyor. Şimdi bir de bunu farklı bir yerde bakalım, açık bir yerde bakalım. Evet, şu anda başka bir yere yükledim. Burası açık bir alan diğerinin aksine. Ve şu anda kalite modunu da açtım doğrudan. Ve gördüğünüz gibi grafik kalitesi gerçekten çok güzel gene gözüküyor. Ama FPS gene dediğim gibi bunda 30'a odaklanmış şekilde çalışıyor. Size native 4K'yı sağlayabilmek adına. Bakın biraz şöyle hareket edelim, etrafı gösterelim size. Gerçekten bu bölgenin bu arada grafik de çok çok güzel. Öteki yer biraz daha kapalı bir alanda. Burası daha açık bir alan. Daha özgürsünüz, daha çok şey görebiliyorsunuz. Bu arada bakın bir Odin'in kuzgunlarından bir tanesi var. Hemen görmüşken indireyim burada. Şu ana kadar yaklaşık olarak oyunu 2 saat 15 dakika falan oynadık. Açıkçası ilk oyundan çok ben bir fark göremedim şu oynadığım kısımda. Grafik bağlamında da ben çok büyük bir fark göremedim açıkçası. Ya da bana öyle geliyor çünkü eski oyunla yükleyip bir karşılaştıracağım açıkçası. Ben eski oyunda PlayStation 5'te oynamıştım. Yani PlayStation 4 Pro versiyonunda oynamıştım. O da çok güzel gözüküyordu. Açıkçası en büyük fark ettiğimiz şeylerden bir tanesi oyunun renk skalasında bir değişiklik olmuş. Diğer oyun daha fazla carttı böyle, yani çok renkliydi. Bu oyun biraz daha böyle bir pastel tonları daha fazla kullanmış gibi geliyor. Bakın şimdi aynı şeyi geri bir de Diğer performans modunda oynayalım ve arada farkı gözlemleyelim. Bakın şu anda performans moduna geçtiğimiz andan itibaren FPS'te muazzam bir farklılık oluyor. Ve açıkçası ben bu oyunu bu şekilde oynayacağım büyük ihtimalle. Ki dünkü canlı yayının da büyük bir kısmını bu şekilde oynamıştık. FPS yerine, daha sonra kalite yerine FPS'i tercih etmiştik. Bence bu daha mantıklı. Özellikle böyle aksiyon dolu bir oyun oynuyorsanız. Özellikle Kratos'un detaylılığı muazzam oyunda. Bakın şöyle bir etrafı göstereyim. Şu elemanları da bu arada performans modunda ben özellikle şunları saldırıyorum ki siz hani ekrandaki hareketliliğin ne kadar etki ettiğini görebilirsiniz diye modda. Bakın şunları toplayalım. Şimdi şu köşeye gidelim ve bütün dünyayı şöyle bir gözlemleyelim bakın. Şuradan diyelim bu modla beraber bir döndüreyim etrafı size. Bakın nasıl göründüğünü bir bakın siz de. Şu anda hala dediğim gibi FPS modundayız. Yani 60 kareyi de şey yapıyoruz, hedefliyoruz. Gerçekten görüntü kalitesi çok çok güzel. Ama şöyle bir şey var. Bence Kratos çok çok iyi tasarlanmış. Yani çok detaylı Kratos ama diğer karakterlerin hiçbirisi Kratos kadar detaylı değil. Açıkçası ilk gözlemlerimden bir tanesi bu oldu. Bakın gerçekten çok güzel gözüküyor etraf. Şimdi bir de aynı şeyi kalite modunda da bakalım. Aynı şekilde döndüreceğim gene. Bakın gene ara menüde şey yapmaya başladı, takılmaya başladı. Bakın şu anda daha kaliteli grafikler görmeyi umut ediyoruz açıkçası bu performans modunun aksine bunda. Bakın. Sanki etrafın pusluluğu artıyor gibi geldi. Bir de böyle güneşten böyle bir, nasıl diyeyim, güneşin yansımasıyla böyle bir şey gibi haleler, hare gibi bir şeyler çıkar ya, onlar ortaya çıkıyor gibi geldi bana bu moddayken. Performans modunun aksine. Evet bakın aynı yeri tamamen döndürdüm. Şimdi bir de ileriye doğru gidelim bakalım. Orada da güzel yansıyan bir şey vardı. Gene bir sulak bir yer vardı şu taraflarda. Bakın şuralarda bakalım. Bakın şurasından bahsediyorum. Bakın burada arkada böyle bir buhar, yani yerin altına sanki bir kaynak suyu çıkıyormuş gibi bir şey var. Şimdi bakın burada da aynısını yapalım. Şöyle bir göstereyim etrafı. Bakın. Bu arada videoyu 4K ve HDR olarak atacağım. O yüzden yani herhangi bir görüntü kaybına tanıklık etmeyeceksiniz. Neredeyse benim gördüğüm şeyi birebir göreceksiniz. Çünkü canlı yayınlarda bunu sağlamak çok zor. Bu arada haritanın bu kısmı bence bayağı güzel. Evet şimdi bir de diğer modu deneyelim.
Şimdi performans moduna geçiyoruz. Görüyorsunuz hemen menüde bir hızlanma oldu. Yani sanki sularda ve şu arkada kaynayan yerin altından çıkan suda böyle bir daha bir yapay bir şey gözlemliyorum ben açıkçası. Daha yapay duruyor diğerinin aksine. Yani bakın şöyle döndüreyim gene. Ama ne olursa olsun iki mod da gerçekten çok güzel. Ve kullanıcının isteğini bırakmaları bence bunu iyi olmuş. İsteyen FPS'e odaklı oynar, ister kaliteye odaklı olarak oynar. Açıkçası ben FPS'e odaklı oynamayı düşünüyorum. Ve biliyorsunuz oyunu canlı yayınlarda bitireceğiz. Sizler de eğer izlemek isterseniz bekleriz. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın bakalım. God of War.